Tam sayılarda işlem yapan Enes, A ve B tam sayılarını birbiriyle çarpmak yerine yanlışlıkla kareköklerini çarpmış ve Enes'in bulması gereken sayı bulduğu sayıdan kırk iki fazla olmuş. Buna göre A ve B tam sayılarının toplamı kaç olabilir demiş bizlere. Şimdi elimizde öyle A B sayıları var ki siz bunu çarpmışsınız, bir de yanlışlıkla bunların karekökünü çarpmışsınız ve aslında bulmanız gereken sonuç kırk iki daha fazlaymış. Dolayısıyla böyle bir eşitliğimiz var mı? Var. Bu tarz bilinmeyenli, özellikle de kareköklü, kareli ifadelerde arkadaşlar bilinmeyen sayınızı azaltmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Gelin burada ne yapalım? Kök içerisinde A B dediğimiz bu ifadeye M diyelim. Siz bu ifadeye M dediğinizde ne olmuş olacak arkadaşlar? Burası M, burası dikkat edin köklü ifadenin karesi olacağı için M kare, e, arada da eksi vardı. kırk ikiyi de hadi karşıya atalım. Eksi kırk iki eşittir sıfır gelmiş olacak. Böyle bir durumda da M'yi aslında şu şekilde ayırırsak, burayı da burada eksi bir gelebilmesi için eksi yediye artı altı şeklinde ayırırsak M'nin köklerinin yedi ve eksi altı olduğunu görüyoruz. E, karekök içindeki bir ifade tam sayılarda biliyorsunuz ki negatif olmaz. Dolayısıyla da yedi ifadesi demek ki bizim kökümüzmüş. Dolayısıyla da M dediğimiz ifade, yani dikkat edin karekök içerisinde A çarpı B ifadesi yediye eşitmiş. Demek ki A çarpı B ifadesi bizler için arkadaşlar kırk dokuza eşitmiş diyeceğiz. Peki böyle bir durumda ne olabilir A çarpı B? Bakın dikkat edin, bunların birbirlerinden farklı olduğunu falan söylememiş. Dolayısıyla ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunlar yediye yedi. Gayet tabii bir şekilde olabilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı on dörttür diyebiliriz.